Casa Botter'de Solo Botter sergilerinin üçüncüsü Komet'e ayrıldı. Ee, daha öncesinde <clears throat> Selma Gürbüz, Nuriyem gerçekleşmişti. Şimdi ise Komet. Hoş, bu da son haftası Komet'in, yani on iki Ocak'ta sergi bitiyor. Ee, buradaki sergilerin temel fikri aslında yaşamayan sanatçılarımızın bir tür mini bir seçkisi, mini bir retrospektifini gerçekleştirmek ve aslında bu modern Türk resminin çok önemli isimlerinin güncel bir şekilde şimdiki zamanın izleyicisiyle buluşmasını sağlamak, onları hatırlamak, onların sanatlarının geçirdiği evreyi ve aslına bakılırsa çok ikonik yapıtlarla da bir tür sanat tarihsel bir seçkisini oluşturmak. Buradaki sergilerin temel özelliği aslında sanatçının kendi sözleriyle o sanatçıya bakmak. Bu hemen hemen her duvarda, her sergide onun sözlerine, o sanatçının kendi dünyasına ve işte sanat tarihine ve dünya ile olan ilişkisine, sanatı nasıl gördüğüne dair de yönlendirici referanslar bulmak. Bu sergi biraz farklı tabii önceki iki sergiden, çünkü Komet aynı zamanda bir şair. Felsefeci de diyebileceğiniz bir zemini var Komet'in ama hep zaten sanatla, yani görsel sanatlarla şiiri, felsefeyi, edebiyatı yakınlaştırmak isteyen bir dünya görüşü de var. Dolayısıyla bu seçkide onun kendi sözleri şiir olarak izleyiciye akıyor. Ve her duvarda onun bir ölçüde işte fütürist diyebileceğiniz, bir ölçüde dışa vurumcu diyebileceğiniz, bir ölçüde gerçeküstücü diyebileceğiniz tatlar barındıran şiirlerine yer vermiş olduk. Çünkü resimlerin hemen hemen hepsi bütün dönemlerinde şiir bir tür düşünceyi hareket ettiren, görseli hareket ettiren bir enstrüman onun için. E zaten harflerle, hecelerle, kelimelerle olan güçlü de bir bağı var ve yaptığı pek çok çalışması var aslında. Dolayısıyla bunun çok e, uygun olduğunu düşündüm doğrusu. E, sergi, bu sergi özellikle yani Komet'in son sergisiyle başlıyor. iki bin yirmi bir yılında vefat etmeden önce sekseninci yaş gününü kutladığı sergisiyle birlikte geçmişe doğru bir e, sanat tarihsel bir akış var. bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar gidiyoruz. Yani akademide gerçekleştirdiği ilk resimlerden örnekler de var bu serginin içerisinde. Dolayısıyla aslında bir sanatçının e, ressam yönünü bir ölçüde öne çıkaran ama resim dışındaki alternatif ve ona göre disiplinler arası bir e, bakış açısıyla oluşturduğu çağdaş güncel işleri de var. Dolayısıyla sergide aslında bir ressamın ki Komet bin dokuz yüz yetmişli yılların eleştirel figür resminin çok önde duran isimlerinden birisi. Onun figürle olan ilişkisinin nereden nereye dönüştüğünü gösteriyor sergi. Hem bir işte atmosfer ressamı, çünkü hep belli belirsiz bir mekan algısı içerisinde figürlerini oturtturuyor. Ama bir taraftan da e, özellikle kendi mekanlarını da yaratıyor. Geometrik alanları var. Bu alanlar içerisindeki figürün nereden nereye ulaştığını veya dönüştüğünü görüyorsunuz. Nitekim işte neredeyse belki birebir ölçekteki insan figürlerinin aslında bin dokuz yüz altmış yedilere doğru uzandığımızda zaman içerisinde çok daha küçük amorf figürlere, figürlerle başladığını ve kendisini süreç içerisinde e, bir ölçüde belki resmin modern resme kavuştuğunda diyelim iki binli yılların başında kendisini eleştirdiği bir de alto modern adını verdiği bir serisi var. Bu resimler genellikle beyaz üzerine kompozisyonlar. Daha çok yirminci yüzyıl geometrisiyle figür resmi arasında da bir geçiş gibi duruyor onun sanatında. E, o yüzden e, bu serginin de muhtemelen en güçlü yönlerinden birisi aslında onun çıkış yaptığı yetmiş ve seksen ortasındaki o erken Rönesans resmiyle olan bağını ve ilişkisini de güçlü bir şekilde sunuyor olması. Ama bir taraftan da dediğim gibi bunlar birer monografik sergi. Dolayısıyla aslında sanatçının hayat hikayesine de bakıyor ve sanatçının farklı dönemlerdeki üretimlerine dair de benim yazmış olduğum çok e, spesifik e, ve o dönemi ve o seriyi veya o yapıtı anlatan metinler yapıtlara eşlik etmiş oluyor. Ama bir taraftan da dediğim gibi Komet sadece bir ressam veya bir şair değil, aynı zamanda çok iyi bir arşivci. Yani bütün işte Türkiye'de en azından hani modernlik nedir? Modernlik kültür, politika ve izleyici veya insan ölçeğinde nasıl bir bir kültürel zemin buldu? Bunun yarattığı tuhaflıklar, absürtlüklerle ilgili veya bunun örttüğü bir, bir sürü bilgiyle ilgili müthiş bir arşivi var. Dolayısıyla serginin açıldığı bir taraf da orası. Ee, ama dediğim gibi yani iki binli yılların başında da özellikle Komet'in çağdaş sanat alanında da ciddi bir e, güncel bir çıkışı var diyelim. Bu aslına bakılırsa doksanlı yılların başında başlıyor ama yine iki binli yıllarda da devam ediyor. E, o serilerden de ve o çalışmalardan da bir seçki mevcut sergide. E, total olarak baktığımızda da ben hani Komet'in yaşarken bir retrospektifi gerçekleşmedi doğrusu. Dolayısıyla bu sergi hem onun sanatını bir hatırlama, canlı tutma, onun sanatçı olarak kat ettiği yolun bir ölçüde küçük işaretlerini bir araya getiren, kendi içerisinde Komet deyince onun o zengin, eşsiz dünyasına bir referans sunan çok bir, bir tür hatıra sergisi gözüyle de bakılabilir doğrusu.